Evet gençler, videoya girmeden önce şunu demek istedim. Bir videoda mikrofon cızırtılı, bunun nedeni kulaklığım bozulduydu. Kulaklığımın mikrofonu. Kulaklığımın mikrofonu bozulduğundan dolayı cızırtı yapıyor ses. Ee, ses cızırtı yaptığından böyle geliyor. Normalde herhangi ses sıkıntı gelmez umarım. İyi seyirler. Selamlar millet. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha beraberiz. Aslında bu benim ilk videom. Herhangi bir hatam olursa kusura bakmayın. Ve hatam varsa yorumlar kısmında bu hatamı belirtirseniz sevinirim. Ee, video geçmeden önce açıklama kısmındaki Steam grubumuza ve Discord grubumuza gelmeyi unutmayın. Steam grubunda gördüğünüz gibi herhangi bir etkinlik olduğunda daha erken haberdar olabilirsiniz veya bir çekiliş olduğunda Discord grubunda da beraber muhabbet edebiliriz beraber. Onun dışında buradan arkadaş edinebilirsiniz. Şimdi evet gençler, bugün mikrofonumuzun arkasındaki cızırtıyı nasıl yok edebileceğinizi göstereceğim. İlk önce bir program indirmemiz lazım. Bu programı indirmek için Google sekmemizi açıyoruz ve arama motoruna Audacity Audacity Team nokta org yazıyoruz ve aratıyoruz. Burada bir site geliyor bize, Audacity'nin kendi sitesini. Buradan açıklama kısmında linki var, indirebilirsiniz direkt. Buradan Download Audacity diyoruz. Buradan Audacity for Windows. Buradan da en son en sonki sürümünü indiriyoruz en yukarıdan. Orijinal bir şekilde gençler, gördüğünüz gibi geliyor. Herhangi bir kısıtlaması da yok. Orijinal böyle bir e, ikon geliyor masa üstünüze. Bunu çift tıklayıp açıyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi programın arayüzü böyle. Bunu nasıl kullandığını merak ediyorsanız internette araştırabilirsiniz. Bir sürü video var bununla ilgili. Şimdi bir örnek ses kaydı oluşturalım gençler. Selamlar millet. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha beraberiz. Evet, ses kaydımızı oluşturduk. Şimdi bir ses kaydımızı dinleyelim. Nasıl? Selamlar millet. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha beraberiz. Evet, ses kaydımızda küçük bir cızırtı olabilir. Ee, tabii bende tam o kadar fazla yok. Yine sizde varsa boş bir kısmı seçiyoruz sesimizin olmadığı. Oradan etkiler, gürültü azaltma, gürültü profilini getir. Buradan aşağıya boşa bir yere tıklıyoruz. Çünkü bu videonuz sizin uzun olabilir. Uzun ise tek tek seçmeniz çok uzun, zahmetli bir iş. O yüzden boş bir yere tıklayın. Kendi otomatik seçecektir. Buradan yine etkiler diyoruz. Gürültü azaltma. Gördüğünüz gibi seçti otomatik. Buradan gürültü azaltmayı kırk sekize getiriyoruz. Duyarlılığı altı yapıyoruz. Zaten bu altıda yaptı herhalde. Siz açtığınızda da altı olacak. Frekans düzeltmeyi de sıfır yapıyoruz. Gürültüyü azalt diyoruz buradan. Buradan tamam basıyoruz. Evet, şu an sesimizin cızırtısı gitti veya dip sesi diyelim. Dinleyelim bakalım nasıl.
Selamlar millet. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha beraberiz. Evet, sesimiz iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Buradan boş yerleri böyle seçip delete ile sildiririz veya back tuşuyla. Sonra ayrıyeten gençler, mesela ben şu anda bu videoyu Bandicam'la çekiyorum gördüğünüz gibi. Bandicam'ı ikili ses kaydı yapıyorum. Yani ses kaydı ve videoyu ayrı çekiyor. Ses kaydını ayrı bir şekilde atacak bana. Ses kaydını bunun içine sürükleyip de aynı işlemi yapabilirsiniz. Yine aynısı oluyor gençler. Ee, yani başka bir programdan da atabilirsiniz. Ama ben buradan çekmenizi öneririm sesi. Burada daha iyi kaydediyor sesi. Sonra kaydettikten sonra sesimizi işledikten sonra dosyaya tıklıyoruz. Sesi ver diyoruz veya direkt kısa yol olarak C T R Shift E'ye tıklıyoruz ve buradan nereye yüklemek istediğimizi seçiyoruz. Ben masa üstüne indireceğim. Dosyanın adı ise örnek ses yapıp böyle kaydet diyoruz. Tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi sesimizi kaydetti. Dinleyelim bakalım sesimiz nasıl olmuş.
Selamlar millet. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha beraberiz. Selam.
Gördüğünüz gibi sesim sıkıntı yok. Cızırtısı gitmiş. Tabi şu anda bende biraz cızırtı olabilir. Çünkü ses kartım bozuldu. Benim size gelmiyor da olabilir. Bana, bana geliyor kendime. Ses kartım bozuldu. Biraz cızırtı geliyor. Onun için kusura bakmayın. Bugünlük videodan bu kadar. Şunu da kapatalım. Eğer bu tarz bilgilendirici, eğitici videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve like atmayı da kesinlikle unutmayın. Onun dışında Steam grubuna ve Discord grubunda da gelin gençler. Ee, herhangi bir hatam olursa yine kusura bakmayın. Hoşçakalın ve bay bay.